Bugün Minecraft'ta Godzilla'nın mekanını basıyorum. Bildiğiniz Godzilla'nın gerçekten evini buldum. Birazdan göreceksiniz. O yüzden arkanıza yaslanın, videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Hazırsanız Minecraft'a geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda Minecraft'ta Godzilla'nın seed'e girişimizi yaptık. Şimdi gördüğüm kadarıyla birebir gerçekten de Minecraft'ta Godzilla'nın dünyasına benziyor. Yani şu mağaradan anlayabilirim. Muhtemelen Godzilla'yı buralarda bir yerlerde bulacağız. Çünkü bakın arkadaşlar, dağın içerisi oyulmuş. Minecraft'ta gizemli bir yapı olduğu zaten buradan belli. Ama tek sorun o değil. Arkadaşlar bu seed'e girdikten sonra belli başlı bir takım yerlerde izler bulmamız lazım. Mesela ağaçların yapıları ya da bu bal kabakları bir takip edelim bakalım. Bir bal kabakları bizi bir yere götürecek mi ki? Yok abi. 4 tane bal kabağı var, başka hiçbir şey yok. Okey, çiçeklere bakıyorum. Çiçekler de bir yere götürmüyor. Sadece burada, sadece bu alanda var bu çiçekler arkadaşlar. Bir etrafa bak. Bir dakika. Ruh meşalesi. Minecraft'ta oluşmayan tek bir yapı. Ruh meşalesi. Kendi kendine asla bulamazsınız. Bunları siz craft edebilirsiniz. Ve arkadaşlar dikkatliyseniz bu ruh meşalelerden çok fazla var. Bakın takip ediyorum. Beni sanki bir yere götürüyor. Hani izlerden bahsetmiştim ya. Aynen. Şu an o izler ki bir dakika lan. Godzilla mı? Yazan yazıya bakar mısınız? Şu an tam önümdeki yazan yazıya bakar mısınız? Şu an tam önümde Godzilla yazıyor. Ruh meşalelerini takip ediyorum. Ölüm. Ses geldi. Dikkat edin. Godzilla. Godzilla sağ taraftan gelmesi gerekiyor. Gerekiyor. Arkadaşlar kilisenin üstünde kedi var lan. Kedi kamufle olmuş. Taşların orada. Bakın kiliseye çıkıp bakacağım. Çok dikkatli izleyin. Oğlum o kedide bir cacıklık var ha. Bu kedide. Lan sen buraya nasıl çıktın? Lan öleceğim. Gerçi bunlar yüksekten düşünce hasar yemiyor. Aşağı ineceğim tekrar. Şu an bir kilisedeyiz. İndim, kapıyı kapattım. Şimdi bu ruh meşalelerini takip ediyorum arkadaşlar. Sizler de bu şeyde girip tekrar bir şey vardı. Yemin ederim bir şey vardı. Solumdan mı geliyor ses? Solumdan geliyor. Evin içinden mi geliyor lan o? Merhaba. Kimse var mı? Devam ediyorum. Yine ruh meşaleleri. Takip ettiğim zaman bu ruh meşalelerinin bir tabela var. Bir tabela var. Bu tabela neyin nesi? Okuyacağım. Godzilla'yı mı arıyorsun? Evet. Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun? Bakın dünyamda kimse yok. İnternet kapalı. Bu tabelayı kim yazdı buraya? Lan Minecraft'ta yeni bu dünyayı oluşturdum. Godzilla'yı mı arıyorsun? Evet, Godzilla'yı arıyorum. Nerede bu Godzilla? Bakın tam üstte arkadaşlar Godzilla yazıyor. Birebir bak, Minecraft'ta böyle bir şeyin olmasının imkanı yok. Sadece Minecraft'ta Godzilla seed'ine girdim. Olanlar bunlar, görüyorsunuz. Ve bir dakika. O ne? Orada bir şey var. Orada bir kulübe var. Takip edip gidip bakacağım arkadaşlar. Şimdi karşı kıyıya geçtiğim zaman orada bir önümde kulübe gibi bir şey görüyorum. Yanlış görmüyor isem. Şimdi yukarı doğru çıktım. Bir inek. Kulübenin önünde bekleyen bir inek. Bu ineği öldürürsem. Bir öldüreceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyunu gitti. Geri geldi. Oğlum bu inek ne lan böyle? Bakın gözlerini görüyor musunuz? Ne garip garip sesler çıkartıyor bir de ya. Öldüreyim mi onu? Öldürürüm. Öldüremiyorum. Hayır, dur dur dur. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Sakin sakin sakin. Sakin. İneğin içine mi giriyorum ben? Ne oluyor? Dur lan. Öl. Abi bu inek niye ölmüyor? Vur. Aha öldü. Öldü. Vallahi öldü. Vallahi öldü. İçinden çıkanlar etler. Bir et, bir tane de deri. Okey. Bu kulübenin içine gireceğim. Ama gerçekten çok tırsıyorum. Godzilla burada mısın? Hey. King Kong'un evi. King Kong'un evi. King Kong'un evi. Tam karşımda şu an King Kong'un evi var. Godzilla burada mısın? Arkadaşlar King Kong'un evi. King Kong'un evi. Şuradan bahsediyorum. Şu mağara King Kong'un evi. Eminim. Çok eminim. Önce kulübeye girip bakacağım. Etrafına bakalım. Bir tuzak falan olabilir mi? Nedir lan? Yani cehennem taşlarından yapılmış bir kulübe. Etrafında herhangi bir şey yok. Sadece bir kapı. Ve bu kapının ardından neyle yüzleştiğimi inanın bilmiyorum. Hazırsanız açıyorum. 3, 2, 1.
Bir şey var mı? Bir şey yok. Bir şey yazıyor. Tabela var. Ve bir tane buton var. Tamam. İçeri gireceğim. Bu kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Arkamdan bir şeyler gelebilir. Ve bir dakika. Haç işaretini görüyor musun? Yeme sesi geldi. Birisi bir şey yiyor. Haç işaretini görüyor musunuz? Burada bir haç işareti var. Ben bunu bozarım abi. Tamamdır. Müslümanım abi. Ben böyle bunları bozarım. Ben bunları gelmem. Şimdi Godzilla diye bir tabela ve soru işareti yazıyor. Altta bir buton. Eğer ben bu butona basarsam neyle karşılaşacağım Ses geldi. Ben basmasam bu butona ya. Dışarı tekrar bakacağım. Merhaba. Kimse var mı? Etrafıma bakıyorum. Burası King Kong'un evi. Bak tam karşısı şu an King Kong'un evi. Butona basacağım arkadaşlar. Muhtemelen de Godzilla şu mağaraların orada olması gerekiyor. Bastım. Ses geldi. Ses geldi. Dinleyin. Arkadaşlar yemin ederim ses geldi. Ben duydum. Yemin ederim duydum. Hem de evin arka tarafından geldi. Kulübe. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu sesten bahsetmiyordum. Ben bu sesten bahsetmiyordum. Şimdi kulübenin arka tarafına gidersem eğer önce bir King Kong'un evine girelim. Gireceğim ama korkuyorum. Girelim mi? Abi giriyorum. Aha girdim. Merhaba. Bu ne? Oğlum bu ne? Barut mu? King Kong burada mısın? Godzilla. Godzilla'yı çağırmadık. Aslında Godzilla'yı çağırdık ama sesler buradan geliyor. Yani burası da King Kong'un evi arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıkacağım Godzilla'nın önünden. Normalde Godzilla şurada çıkması gerekiyor. Şu an Godzilla... Dünyam bakın, dünyamda kimse yok. Ne lan bu? Ne yaşıyorum abi ben? Bu ne? Bu ne? Gri yün mü? Oğlum bunun ne alaka? Bak bak yine koyunlar nasıl ölüyor kendi kendine. Haçapta numarası lan. Tiplere bak tiplere. Antepli misin lan sen? Arkadaşlar King Kong 1897 değil mi bu? Oğlum bir dakika. Bir dakika. Bu gerçek olamaz. Şu an bu gerçek olamaz. Abi Minecraft'ta nasıl King Kong olabilir? Abi yanına doğru gidiyorum. Garip garip hareketleri var. King Kong merhaba. Arkadaş olabilir miyiz? Hey, what's up my nigga? Nigga demesem miydim acaba buna? Benim niggam, benim niggam, canım niggam. Saldırma bana. King Kong, King Kong. King Kong. King Kong dur orada. Arkadaşlar King Kong bence Arap. Bak şimdi Arapça konuşacağım, anlayacak beni. Ne dedim biliyor musun arkadaşlar? King Kong beni seviyorsan bana saldırma dedim. Şu an bana saldırmadı. Bu Arap arkadaşlar. Şimdi bir dakika. King Kong'a bir tane soru soracağım. King Kong, Godzilla'yı gördün mü?
Manyak mısın oğlum? Godzilla'yla niye uğraşıyorsun sen?
Hı? Oğlum Türkçe konuştu lan. Duydunuz mu? Duydunuz mu? King Kong. Hey King Kong. Godzilla nerede?
Godzilla seni arkanda takip ediyor.
Arkama bak diyor. Arkamda kimse yok ki. Bir dakika ben bu King Kong'a vursam. Vurdum. Bana saldırmıyor. Bana saldırmıyor. Bir dakika bir dakika. Oğlum iskelet öldürdü lan. King Kong iyi birisi mi? Oğlum tek atıyor. Eziyor sadece. Eziyor. Hani öldürmüyor. Sadece eziyor. Eğer ben...
Bir dakika, şunu öldürmem lazım. Hayır hayır. Hayır. Allah kahretmesin. Creeper'ı öldüm ya. Bir uyuyalım. Bir uyuyalım. Uyuyalım. Uyuduk uyuduk uyuduk. Godzilla'nın nerede olduğunu öğrendim arkadaşlar. Arkana bak diyor. Yani sürekli Godzilla bizi takip ediyor olmalı. Eğer ben Godzilla'nın mekanına girersem, hani videonun başında size bahsetmiştim ya. Oğlum bunlar nasıl kendi kendine ölüyor ya? Godzilla, bir dakika. Godzilla'nın şurada olması lazım. Yani şu dağın yamacında olması gerekiyor. O tarafa doğru devam ediyorum. Gideceğim, bakın çok dikkatli izleyin. Eğer Godzilla oradaysa yorumlara yazın kesinlikle. Yukarı doğru çıkacağım şimdi buradan. Selamun aleyküm. Godzilla burada mısın? Godzilla sesi geliyor. Dinleyin dinleyin. Godzilla arkadaşlar, Kur'an'ıma ses geliyor. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Dağın yamacına doğru çıkıyorum. Az önce ben... Bir dakika. O ne? Şu ne? Şu ne? Yukarı atlıyor, hoplayan bir şey vardı. Kedi miydi o? Ben yanlış mı gördüm? Çok dikkatli. Bak yine atlıyor. Tam aldırış etmeyeceğim. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Yukarıdan sesleri geliyor Godzilla'nın. Eğer eminsem o Godzilla'nın sesi. Bakalım neyle karşılaşacağız? Gerçekten çok merak et. Sesi geliyor. Dinleyin, dinleyin. O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne? Godzilla. Abi yemin ederim Godzilla. Bana saldırmıyor. Bir dakika, yanına gideceğim şimdi. Bu arkadaş. Bu neydi? Godzilla merhaba. Oğlum Godzilla her yeri izliyor, görüyor musunuz? Acaba ben Godzilla ile King Kong'u kapıştırabilir miyim? Şimdi ben bunlara tuzak kuracağım. Öncelikle Godzilla'yı çekmeniz için arkadaşlar. Onlar çiğ koyun etini çok seviyor. Mesela çiğ koyun etini aldım ya elime. Abi, abi, abi orada bir şey var. Godzilla'nın yanında bir şey var. Ya şu suyun üstüne atlayabilsem ben programı Minecraft oyuncusuyum. Hayır atlayamadım ama ölmedik de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı. Sessiz olur musun Godzilla? Lütfen başımı ağrıttın ya. Teşekkür ederim. Oğlum Godzilla uyudu mu? Godzilla öldü mü lan bu? Godzilla? Godzilla? Godzilla niye yere yatmıştı arkadaşlar? Oğlum bu uyuyor mu? Hey uyan oğlum, daha gündüz gündüz uyunur mu abi? Kalk. Acaba ben bunu vursam ne yapacak arkadaşlar? Bu bana saldıracak mı? Çok merak ediyorum şu an. Gelin be. Vuruyorum şu an. Aa. Oy, tek attı bana. Arka bakın Godzilla'nın 2014 versiyonuymuş bu ya. Çok eski. Tekrar vuruyor. Kedi burada. Hoplayan kedi burada. Yanına gitsem acaba ne yapar bana? Merhaba tatlı kedi. Pisi pisi tatlı kedi. Seni sevmeye geldim. Yerinde dur lan. Bir dakika, bir şey söylüyor. Dikkat dinleyin. Bir şey söylüyor, bir şey söylüyor. Dikkat dinleyin. Arkana bak diyor. Anlamadım ki. Abi bu kediler de Arap herhalde. Ben bunları anlayamıyorum ya. Arkana bak diyor. Bir şey diyor ama. Şimdi ben arkama doğru gittiğim zaman herhangi bir şey yok. Hani bakıyorum. Sadece bir tane domuz doğdu. Bu ne? Bu ne? Şabalok mu lan bu? Şabalok olabilir bu. İki bacaklı arkadaşlar, Gulyabani Osman gibi. Bana mı geliyor? Domuz yedi lan. Domuz yiyorsa beni de yer bu. Çık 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 çık. Bak bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Kaç. Kaç. Geliyor mu hala? Hala geliyor, hala geliyor. Kaç. Godzilla bana yardım et. Godzilla bana yardım et. Yardım ihtiyacım var.
Godzilla bana yardım etmez ki ama ya. Bu geliyor, hala geliyor. Kaç kaç. Bana saldırmaya mı geliyor acaba? Beni öpmeye mi geliyor anlamadım ki. Muazzam bir tiplere bak. Ben bunu götürsem acaba King Kong'a ne yapar? Çok merak ediyorum. Gel lan gel. Teknemiz var mı bizim? Yok, kayığımız yok. Odun yapmamız lazım arkadaşlar. Odun kıralım ve bunu King Kong'a götüreceğim. Bir dakika, o tekneyle ben bunu nasıl götüreceğim ki? Tekneye sığmaz abi bu. Şimdi ben buradan onu çekmeye çalışacağım. Sanırım ondan daha hızlı koşuyorum. Yani emin değilim ama umarım öyledir arkadaşlar. Şimdi ben bu arkamdaki kocaman yaratığı King Kong'a götüreceğim. Çünkü King Kong bize saldırmıyor. Bunları kapıştıracağım. Bakalım ne yapacaklar. Hadi bakayım gel buraya. Gel babana götüreceğim seni, babana. Oğlum çok çok hızlı geliyor sanki ha. Sudan geçebilir mi acaba? Bu suya batmaz değil mi? Çok cüssesi büyük bir yaratık. Hadi bakayım. Hadi geçebilecek mi? Hadi geç lan. Oğlum sudan korkuyor musun sen? Batıyor mu? Lan gelsene gerizekalı. Oğlum suyun içine <laughs> battık kaldı. <laughs> Ya hayır hayır. Bizi trollüyor bu. Bizi trollüyor. Bu gelecek kesin. Gelecek arkadaşlar. Eninde sonunda gelecek. Hadi geleceğim mi artık lütfen? King Kong öldü öldü lan. Rahmetli oldu. Hadi gel çabuk. Arkadaşlar bence bu King Kong'dan korkuyor. Bilmiyorum sizin yorumunuz nedir bilmiyorum ama bu bence King Kong'dan korkuyor. Orada kal. Tamam tamam, özür dilerim, korkmuyorsun. En cesur sensin, en kahraman sensin. Şimdi ben burada noktalamak istiyorum çünkü ikinci bölüm gerçekten çok heyecanlı olacak. King Kong'la bu yaratığı kapıştıracağım ve buna Godzilla da dahil olacak. O yüzden aşağıdan kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve like atmadıysanız bu videoya en az 6000 like.